Benim onunla bir meselem yoktu. Her şeyi siz başlattınız.
Neden Çakır'ın sefirliğini tanımadın?
O benim büyüğüm değil.
Ama büyükler onu seçmişti. Gözümün içine bakarak konuş. Yalan söylediğini zaten biliyorum.
Hiç gözümü kırpmadım onu vururken.
Hiç içinden keşke daha delikanlıca öldürseydim diye düşünmedin mi? Benim kucağıma bıraktılar, ben de sadece vurdum diye hiç üzülmedin mi?
Yok öyle bir şey.
Bugün Çakır'ı harcayan testere yarın da beni harcar diye. Hiç düşünmedin mi? Hiç mi akıl etmedin Halit? Lazia'nın kızının önünde sana Çakır'ı öldürten testere sana kimlerin önünde neler yapar diye. İyi ki düşünmemişsin. Testere sana hiçbir şey yapamayacak.